Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Arkadaşlar ben Yusuf, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle iyi pizza güzel iyi pizza güzel pizza oynayacağız. Arkadaşlar daha yeni yani oynuyordum. Girişini yaptım. Kayıt gittiği için tekrardan oynuyoruz. Yani ne istediğini hatırlıyorum. Şimdi şunu şöyle yapıyoruz. Kanalıma abone olmayı da unutmayınız. Şöyle başka bir oyunlarınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. Ama yanlış yere yaptım ya. Zaten bu karşıdaki düşmanım var ya. Yani düşman demeyeyim de rakibim. Ona yapıyoruz. Ben yine dalga geçecek biliyorum. Geçsin istediği kadar. Kim iyi kim kötü müşteriler biliyor zaten. Ay hiç fena değilmiş, fena değilmiş. Ha ha ha, evet fena olur. Ya küçük oldum ya bu adama. Şimdi neyse. Aldım. Pantolonu da aldım. Tamam. Başlayalım. Kabul et, kabul et. Tamam. Şimdi yani ilk müşterimizi bekliyor. Oh, iyi günler, burada yarım ve yarım pizzaların olduğunu görmek çok güzel. Yarı peynirli yarı sucuklu bir pizza alabilir miyim? 6 dilim iyi olur, tamamdır. Şimdi ne istemişti? İyi günler. Yarı peynirli yarı sucuklu bir pizza alabilir miyim? Anlamadım ya. Şöyle yapacağım. Sonra üstüne sos altına alalım. Şöyle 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 bol bol. Hop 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 hop. Nereye koydum ya siz ya? Ben gerçekte pizzacı olsam herhalde ikinci günde batardım. Bulun. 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 Şimdi umarım beğenir ya. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şüphesiz, şüphesiz hayatımda yediğim en güzel pizza. Teşekkürler efendim. Yine bekleriz. Pizzamda biraz et alabilir miyim? Sos ve peyniri unutma lütfen, kesmeye gerek yok. Tamamdır efendim, hemen. Ne demişti? Ha tamam. Bol bol sucuk istemişti hatırladığım kadar. Evet, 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 evet. Evet tabii, tamam, tamam, evet. Şüphesiz, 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 şüphesiz. Şüphesiz ne ya? Ben de oyuna daldım. Tabletim güzelmiş. Bir daha pişireyim, güzel olsun. Üçüncüde yanıyordu, ben denedim bugün. Kesmeye gerek yoktu değil mi? Ha düzeldi.
Buyurun efendim. Dans eden aylar var ya işte içimde yaşadı. Selam, karşıdaki pizzacıdan peynir bitmiş. Bana basit bir peynirli pizza lütfen. Ne? Üzerinde yeterince peynir koyduğunda emin ol, sosu unutma. 6 dilime böl. Hepsini koymayacağım ya. Koyayım mı? Koyayım ya. Koyayım. Ya da koymayayım. Koyma, koyma. Çocuk koyma. Çocuklara zararlı. Bu ablaya özel iki kere yapacağım ya. İki kere yapacağım ya. Bir kere üstüne geçtim, belki güzel olmuyor olabilir. Kesmeye gerek var mıydı? 6 dilime böl lütfen. Hemen ablacığım. Evet. Aslanım. İşte budur. Hop. Diğer maçtan sonra mükemmel pizzayı buldum. Teşekkürler efendim, yine bekleriz. Ben sadece sucuklar için buradayım. Hamurunu koyuyorum. Sadece sucuk, peynir ve sosa gerek. Tamamdır efendim. Evet, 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 evet. Evet, bunlar biraz fazla koyacağım. Evet, evet. Evet, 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 evet. Şu ortada bir tane çok güzel oldu. Hızlıca geçmesine gerek yok. Normal pişsin. Bak, bu pişmemiş. Ben gördüm buradan. Buradan gördüm. Pişmemiş. Yine koyacağım. Evet, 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 evet. Uy, yandı, yandı, yandı sanırım. Umarım yanmamıştır. Bölüyor mu? Bölüm ya yine. Ama yakmışım ya sanırım. Umarım yanmamıştır, böyledir. Bu olmadı gibi. Etkilendim. Teşekkürler. İşte de şey koydu. Bahşiş verdi. Peynirli pizzalar serim ama sucuk gerçekten güzel görünüyor. Belki yarısına koyabilirsin. 4 dilime böl lütfen. Ne? Hangi tarafta olduğunu önemi yok. Yarısı sucuk, yarısı peynirli olsun yeter. Tamamdır. Sos da koyacağım. Çünkü yarısı diyor peynir. Onu da yarı olur. Ya anan da ustaydı be. Tamam, yarısı. Şunu hızlandırsana ya. Bunu da iki kere geçeceğim. Kere geçtim, daha yeni güzel dedi. Bu hamur niye yamuk sormasayıp? Uf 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 uf. Yakıyor. Bir. İki. Koydum buraya. Yanlışlıkla çöpe attım.
Buyurun abim. Bu dünyanın en güzel pizzası. Teşekkür ederim. Yine bekleriz. Lütfen çok acı. Tabii ki hemen. Hemen. Hemen hazırlıyorum. Hemen hazırlıyorum. Evet, evet, evet. Evet, şimdi şey yapalım. Böyle bol bol ekle. Bol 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 bol. Her yerine, her yerine. Yanlarına da ekle. Şimdi şöyle ekle, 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 ekle. Ekle. Bu abime özel. Ekle, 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 ekle. Heh, şimdi buraya ver. Abim, güzel abim yesin benim abim. Benim güzel abim yesin güzel abim. Gel bir kere daha yapayım. Yanarsa yeni bir tane yaparım ben abime. Ne? Şimdi şunları 4 parçaya bölelim. 6 ya da 6 olsun. Benim güzel abime 6 parçaya böldüm. Al abicim. Teşekkür ederim. Rica ederim abicim. Şimdi büyük ihtimal zarardayız bugün. Olabilir. Evet, evet, evet. Son 9 TL yine şeydeyiz. Güzel. Sosisli açtık. Çok güzel. Cheese açmak için mantarı da açarsak güzel olur. Bakalım haberlere. Sadece pizza üzerine bir haber kanalı kurmak şov mu iyimserlik izleyicilerimizin cevapları sizi şaşırtacak. Bir başka haberlerimize malzeme festivalimiz yeni bir altın pizzeria çağını beraberine getiriyor. Bütün ay boyunca pizzanın tatlarını kutlayacağız. Bugün yarı yarıya günü bütün halkımızın favori yarı yarıya kombolar için sıraya girerken pizzacı olmayan bütün dükkanların kapalı olmasını bekliyoruz. Yer nerede yaşayan ve saldırıyorsa iyi pizza güzel pizza. Yoruldum. Festival başlasın. Çok param yok ama bana pizza ikram edersen sana bir özel ödül tabii ki. Para yani hediye vermesen de olur ablacığım. Hiç gerek yok. Hediye vermese de olur. Gel ablacığım. Sana da böyle bol bol. Gel ablacığım. Gel. Şöyle şöyle şöyle. Al ablacığım al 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 ablacığım al. Biraz sosisli şöyle şöyle şöyle. Tamam. Başka bir şey yok. Hemen hızlandır bunu. Para da bitti <laughs> biliyorum. Umarım güzel bir şey vermesine de gerek yok.
Tamam, yerleştirdim. Şimdi çok teşekkür ederim, bu senin için, tamam. Bugün daha sulanmamış sen sular mısın? Tabii ki. Abla bu kafandaki ne? Her gün sonra tekrar ödeyeceğim. Tamam, tamam. Şunu açayım da. Tamam. Yeni müşterimizi bekleyelim. Yarı sucuklu yarı sosisli pizza yapabilir misin? Peynir olmasın ama. Ne? Yarı sucuk, yarı sosis. Sosis ancak peynirsiz, tamam. Peynirsiz o zaman sos istiyoruz. Gel gel gel. Yapalım ya. Şöyle. Bol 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 bol. Herkese bol bol. Sadece bu müşteri özel, herkese bol bol. Tamam, bu kadar. Gel ortalara böyle. Tamam, bu kadar yeter buna. Bu da şöyle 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 şöyle. Hadi olsun, hadi olsun, hadi olsun. Ortadan da şöyle şöyle. İki tane bundan. Çok güzel bir pizza oldu. Pizza. Para pizza. Ama yandı yandı. Kesin mi? Keseceğim mi? Kes gibi bir şey dedi mi? Tamam, keselim ya biz bunu. Tak. Hoppala. Buyurun. Gayet iyi dostum, gayet iyi. Teşekkürler. Şimdi bir yarı sucuklu bir yarı sosisli pizza lütfen. Ne? Malzeme sana Peki ablacığım. Bak. Esnafım. Sana bunları koymayacağım. Sen hak ettin. Sen istedin. Kendisi demedim sadece iki malzeme. Al sana, al sana iki malzeme. Al. Al abla. Sen sus nasıl? Gel sadece şu süreceğim. Ben iyi bir pizzacıyım. Onun için sana süreceğim yani. Al. İnsan deli ederler ya. Bir kere daha pişir. Güzel olsun ya. Tamam. Valla dilime böyle diye bir şey demeden ben yine böyle. Bir şey derse ağzına tükürürüm direkt. Onu yaptım. Hoppala. Bir tane de ortadan çok güzel oldu. Ha. 10 parçaya böldük. Al. Eforun yıldızı peki diğer şey fazla orta. Beğenmesen git lan. Selam sucuklu ya da yarısı sucuklu diğer yarısı da peynir 8 dilim.
Bir şey anlamadım. Salam bu ya da yarı sucuklu. Sucuklu olsun. Diğer yarısı da peynirli. Tamam kardeşim. O zaman şunu şöyle yapacağım. Anladığım kadarıyla sos koymayacağım. Sosis istemedi. Zaten sos sana zararlı ablacığım. Aslında pizza sana zararlı. Oğlum sen yaşlanmışsın yani 50 yaşına gelmişsin. Pizza nedir ya? Git kendine yani salata malata yap evde. Sen geliyorsun pizza yiyorsun burada. Ben paramı kazanıyorum. Ben bir şey demem ama ölürsem benden değil vallahi abla. Sen dedin bana pizza yap. Sonra beni şikayet et. Tabii öldükten sonra nasıl şikayet edeceğim? Bu serinin devam etmesini istiyorsanız beğenin dedim. Bu neydi? Başarım. Neymiş? Ben de diyorum ne oldu ya, bir anda mesaj geldi. Aha, şöyle bunu da ortadan kestim ben, mükemmel. Mükemmel. Buyur ablacığım, bu pizza için gelecek birkaç kalan son kaplumbağa sanıyorum. Ha. Yani kötü mü iyiyim anlamadım ya. Bence kötü anlamdayım. 52 kuruş kâr nedir? Abo. Sos sen 40 tane ben mi? Bak. Şimdi ben ne yapayım? Baba, para yok ya şimdi tamir et. Düzeltmeler. Hiçbir şey yok baba. Sonraki güne geç. Çünkü yani hiç param yok. Param çok az bugün. Herkesin başta hamuru var olduğunu bilirim, ardından ne gel peynir mi sos mu? Bir başka haberim olsun seviyorum seni sponsorumuz Enes'in sonunda geldim dokunmasın. Berat'ımıza tam destek. Her yerde yaşanıyor yaşatılıyorsa iyi pizza güzel pizza. Sıkayım bana. Havada etli pizza kokusu var, sosyete olmadan etler ama. Ne? Sosisli sucuk bilirsin klasikler. Tamamdır abi. 13 TL güzel para. Evet evet evet. Üstünden mi yiyorsun? Tamamdır. Şimdi anladım. Hop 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 hop. Ne oluyor lan? Tamam tamam. Sucukları her yere dağıtıyorum. Şöyle. Çok güzel bir şey oldu. Sonra geldim. Yine üstünden geçeceğim ben de. Ya baba çok para harcadım ya bugün. Şöyle üstüne de böyle. Böyle böyle böyle. Daha yeni bismillah dedik. Şimdiden başladı.
Ya para çok oluyor sanki. Değil mi ya? Para da bitti. Çok az. Bu gün kar yapmayı düşünüyorum artık. Az karım oldu. Hiç de çok az kar var. Koy pizzaya. Pizza için teşekkürler. Bir şey demedim ben çok ama. Yuh, bir TL mi verdim? Görünmez malzeme bir pizza için tıpkı benimki gibi. Nasıl yani? Ne? Espri anlaşım ve görünmez sanırım bir peynirli pizza. Hemen abiciğim. Sadece peynir senin için ya, her şey karışık ya. Şimdi altına yap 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 yap. Tamam. Çocuklar şöyle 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 azalttık artık sucuğu. Heh. Al abi. Vallahi azalttım ya. Çok para istiyorlar. Hiç yani karımız olmuyor ya kaç günde. Kaçıncı güne geldik? Dördüncü gün galiba. Bu son gün olsun. Sonraki bölümde yaparız. Böyle. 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 Hemen. Bu pizza adamı şapkasından tavşan çıkartır. Teşekkürler. Para? Selam evlat. Oğlum bence bana dükkanından bahsedeceğiz. Merhaba. Tamam, bu arada benim adım tamam, herkes bana yapın. Tamam abi, sanırım bugün bir peynirli pizza yiyeceğim. Ama arasına biraz sos ilavesi isteyeceğim. O dilimleri de yarın kahvaltıya saklayacağım. Tamam. Artık doldurmayacağım ya. Para istiyor. Sana. Heh. Şurayı da böyle yap. Doldurmayacağım da. Çok para istiyorlar ya. Al abicim al. Yarı yarıya. Ah, buraya da. Yeter bu kadar. Vallahi para şey yapmam lazım. Kötü istesinler artık, ne yapayım, param yok. Çok az para kazanıyorum yani. Dün 52 kuruş eve döndüm ya. 52 kuruş nedir ya? Şunu şöyle. Şunu şöyle. Şunu böyle. Bence beğenmeyecek çünkü ortadan ikiye ayrılıyor. Pizza lezzetinden bundan çok güçlü. Hayır, lütfen biraz daha alabilirim. Evet. Abicim bak, vallahi billahi sana normalde çok güzel bir şey yapardım ama maalesef çok pahalı oldu. Her şey pahalı olduğu için 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 90 suçlu. Bunların 92, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Vallahi abim bak sana ben normalde kimseye böyle bir şey yapmıyorum.
Yani sana özel bu 9 tane, yoksa herkese 5 tane koyuyorum. Ama sana özel olduğu için 9 tane koyuyorum. Bak abim, vallahi çok zam geldi. Sen de kusuruma bakma. Çok zam geldi eşyalara. Yoksa ben senin için donatırdım o geçenki gibi. Ah, ah. Teşekkür ederim. Rica ederim. Baba, bugün zarardayız baba. Hem de bir sürü bir zararda. İzle de gör. 6 TL. Arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bu videonun sonuna geldik. İkinci bölümünü istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Sağlıcakla kalın ve seviliyorsunuz.